on altı Ekim Pazar günü gerçekleşecek olan otuz üçüncü Avrasya Maraton Fuarı İstanbul Kongre Merkezi'nde açıldı. Açılışa katılan Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, otuz üçüncü Avrasya Maratonu'nun insanlığın barışını temsil ettiğini söyledi.
Türkiye'nin nereye geldiğinin önemli göstergelerinden biri olan bir törendeyiz. otuz üçüncü Avrasya Maratonu öncesi burada dünyanın kendi dalında en büyük fuarı, en kapsamlı fuarını gerçekleştiriyoruz. Avrasya Maratonu aslında insanlığın barışa koşuşunu temsil etmektedir.
Fuarın açılış kurdelasını Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis ikinci Başkanı Göksel Gümüşdağ'ın yanı sıra spor camiasının önde gelen isimleri birlikte kesti. Yerli ve yabancı çok sayıda firmanın yer aldığı fuar renkli görüntülere sahne oldu. Fuar süresince katılımcılar standlarda spor yapma imkanına sahip olurken, spor bilim adamları tarafından değişik söyleşi ve seminerler düzenleniyor.
İstanbul Avrasya Maratonu dünyada bir ilktir ve tektir.
Fuarı gezen spor adamları ve öğrenciler altın kategorisine aday otuz üçüncü Kıtalar Arası Avrasya Maratonu fuarında bulunmaktan oldukça memnun olduklarını söyledi.
Evet, Avrasya Maratonu fuarındayız. Galatasaray ve milli takımın başarılı iftiharı Fatih Akyel'le birlikteyiz. Merhaba, hoş geldiniz. Fuar hakkında düşün.
Ya tabii Türkiye'de ilk defa böyle bir fuar oluyor. Böyle büyük bir organizasyon, spor fuarı oluyor ilk defa. Ee, güzel bir organizasyon. Ee, Spor A Ş çok güzel bir organizasyon yapıyor.
Ee, çok güzeldi. Bayağı geniş kapsamlı. Her türlü spordan faaliyetler görüyorum.
Ya çok güzel, hani geziyoruz, görüyoruz. Değişik yani bayağı.